Merhaba.
İyi akşamlar. Hazır mı arkadaşlar kameralar?
Bir saniye hocam.
Bekliyoruz. Abi.
Hazırız hocam.
Evet, kritik bir maçtı. Zor bir deplasman olduğunu biliyorduk. Rakibimizin etkili oyuncuları vardı. Buna göre hazırlandık. İyi mücadele etmemiz gerekirdi. Edemedik. Top ayağımıza geldiği zaman daha efektif kullanmamız gerekiyordu. Kullanamadık. 45 dakika özellikle ilk yarı hiçbir şey yapamadık. 1-0 içeriye geçmemiz bizim adımıza iyi bir skordu. İlk yarı biterken sahadaki oyuna göre. İkinci yarıya umutlarımızı bir şekilde taşıyabilmiştik. Ve dönem dönem oyuna ortak olduğumuz anlar da oldu, özellikle 2-1 sonrası. Ama iki tane son derece gereksiz penaltı golüyle, yani birisi karambol, bir tanesi hiç gerek olmayan bir tutup çekme pozisyonu diyeyim. Olmaması gereken iki tane pozisyonda penaltıları da rakip kazanınca maçtan puan alma şansımız ortadan kalkmış oldu. Genel manada baktığımız zaman performansımız puan almaya yeterli miydi? Hayır. Çalışacağız, daha iyi olacağız, dersler alacağız. Önce daha iyi mücadele edeceğiz, sonra daha efektif olacağız. Bu görüntümüz bu ligde deplasman galibiyetleri almak için yeterli değil. Tamam mı? İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.
Abi sen hangi medyaydı? Ne medyaydı? Ya geçen koşuda var ya fotoğrafımı çek.